Gel sana bak
Ya arkadaş.
Baba baba. Süper
Öyle öyle öyle.
Ne?
Ağlayacak seninki.
Ağlayacak. Bizimki de bir mutsuzluk var, çözemedim ya.
Al bakayım kitabını.
Kitap çok güzel ya.
Aa.
Aa.
Sen de bak şu meraka bak.
Bakın bakalım. Bir başlangıcı olsun diyor. Herkese yeni videodan merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz hazırlandık, dışarı çıkıyoruz. Çankaya'da Güzin'le buluşacağım. Daha sonra kordona ineceğiz sahile. Öyle bir yürüyüş yapacağız. Evet. Şimdilik böyle bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar bakın. Kantoş tıraş oldu. Evet. Ben arabaya inmem lazım. Bebek arabasını almam lazım. Çok şükür çıkabildik. Şu parçayı arıyorum deminden beri. Tamam bak. Şu parça var ya. Arkadaş şu parça şuradan çıkıyor, görüyor musunuz? Ben de şurayı kaybettim sandım. Arabanın içinde deliler gibi şunu arıyorum. Şu yok yani, şunu arıyorum. Tamam anneciğim, hadi gidelim. Şunu. Ay delireceğim ya vallahi.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain.
Sağ ol bebişim.
I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness.
Aferin oğluma.
But I just keep my head down and focus on the facts.
Aferin oğluma.
I'm setting down gravel while you just follow the path.
Ceyhan teyzeye
I'll lead them into battle while you're just too scared to act.
Alkış yap, alkış.
I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
Sohbetimizi yaptık. Birazcık çok yani şey yapamadım. Çekim yapmadım çünkü böyle daha çok dertleşme amacıyla gitmiştik zaten. Görüştük sahilde, kordonda böyle oturduk, dertleştik, sohbet muhabbet ettik. İçimizi <laughs> döktük derken şimdi artık dönüş yolundayım. Onur'un bahçe biçiliyor. Onur'un iş yerine gidiyorum. Kaan'a bez siparişi vermiştim. Bir de birkaç bir şey daha almıştım. Oraya Onur'un iş yerine verdim siparişi. Aslında akşam getirirdi ama Migros'ta tam indirim varmış. Bugüne özel akşama bitiyormuş. Şimdi yeni bir numara sipariş etmiştim denemek için. Hani ona göre sipariş edeceğiz. Köydeyken büyük numara almıştık. Hani yazın iyi olur rahat rahat diye. Hem de köyde bizim bez numaramızı bulamamıştık. 5 numara yoktu. Küçük geliyor falan diye 6'ya geçmiştik. Öyle de kaldı. Ama şimdi o arada bir numara daha var Molfix'te. Onu denemek istiyoruz hem. Eğer olursa bugün kampanyadan o ara numarayı 5 ne diyorlar? Junior mı? Öyle bir şey. Onu sipariş vereceğiz. Şimdi gidiyorum kargoyu almaya. Bugün deneyeyim ki akşam ona göre sipariş verelim ya da gidelim alalım Migros'tan. Daha sonra evimize yol alacağız bugün. Bakalım. Birilerinin keyfi de ah vallahi geçsin. Duysun geçsin duysun. <laughs> Diş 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 diş. Diş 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 diş. Diş diş diş. Gel.
69 lira 40 rulosu.
Tuvalet kağıdı mı?
Hı hı.
Şu indirimdeymiş Milo.
Yüz, bak. Familya'nın 40'lısı o 24'lüsü.
He. Ama indirimli değil.
Bölsene.
Dur bakayım. İstediğimizi bulamadık. Kararlıyız Migros Migros gezmeye. Büyük Migros'lara baktırdık. Oradan sistemden yokmuş. Küçük Migros'ları göremedikleri için <laughs> biz de mahalle mahalle küçük Migros gezeceğiz yani.
<laughs>
<laughs> Evet, hiç gelmemişsin.
Buraya bu arada ilk defa geliyorum. Gel.
Park Bornova'ya geldik bu arada. Hiç gelmemişsin, şaşırdım. Aa, Teddy açılmış. Ben de diyordum ki İzmir'de niye yok?
Var mı?
Varmış kız. Bir gün gelip gezerim.
Migros nerede?
Bir başka günden daha merhabalar. Usul konuşuyorum. Çünkü Kantoş uyuyor. Dün annem de kaldı. Onur nöbetçiydi. Aa, arıyor bir saniye. Hemencecik anlatıyorum. Aşağıda beni bekliyorlar. Dün Onur nöbetçi olduğu için burada kaldım. Hem de hastanede randevum vardı. Nörolojiye gitmiştim. Geçen videoda bahsetmiş olmam lazım. Bir baş ağrısı atağı geçirdim. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum artık. Bugün de MR randevum var. Şimdi oraya gitmek zorundayız. Hemen bir böyle update yapıp size bilgilendirmek istedim. Kantoş'u alıp hemen aşağı inmem gerekiyor. Bir de randevum var 12.30. Sizi şimdi kapatmam lazım. Kantoş'u alacağım çünkü.
Aha,
Aa,
Onur dayım da çok diyordu evlenmeyeceğim diye.
He ana ne güzel olmuş kız bu.
Bak gördün mü? Evli mutlu çocuklar.
Elbette.
Hemen koy cebine.
Benim telefonum nerede?
Burada.
Benden.
O ne?
Tamam mıyız?
He haydi.
Dur Tuğçe'cim.
Kafasındaydı.
Aa, internet yok ki.
Burası içeri mi gitti kız? Ha.
Yanmıyor ki bu. Hadi oğlum başarabilirsin.
Gülecekler çocuklar, eğlenecekler sen de.
Hayır öyle öyle öyle.
Herkes eğleniyor ya, haydi.
Tersten. Tersten yakın. Kendine gel. Pil atma.
Durun, oynamayın.
Dur anne dur.
Kayınvalidemin kınası. Kayınvalidemin kınasını yapıyorum. Annemin kınası. Annemin kınası. Kayınvalidemin kınası. Annem gidiyor taşımını. Kayınvalidem gidiyor. Babaannemin kınası. Annem verdi. Baba elinden evlendim. Verdim gitti. Git anneciğim. Ağlama anne ağlama. Su. Yazdım akşamın başına. Amin. Ezan mı bıraktın evlenme? Bence evlenmedim. Ben de evlenmedim. Boş verin annemin kınası. Anneannemin kınası. Benim annem çok ağlıyor şu an. Ama annemin kınası. Annem ağlıyor. Ya da beni açmıyor. Başım döndü başım.